Ve ikinci videodayız. Sayı kesir problemleri tüm hızıyla devam ediyor. Sayı kesir problemlerinin ikinci videosu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir işçi çalıştığı fabrikada hafta işleri günde 20 lira, hafta sonları günde 24 lira kazanıyor. Aralıksız 44 gün çalışırsa en fazla kaç lira kazanır demiş. Şimdi bir düşünelim. Bir kere bir hafta boyunca full çalıştığını düşünelim. Bir hafta ne demek? Hafta içinden 5 gün demek. Hafta içinden 5 gün demek. Hafta sonundansa 2 gün demek. Dolayısıyla 100 artı 48, 148 lira kazanacak bir haftada. Bir haftada 148 lira kazanacak. Bitti mi bitmedi mi? 44 gün çalışıyor ya. 44 gün ne demek? 44'ü 7'ye bölersem 6 hafta 42 yapar. Çıkardığımda nasıl yazdıysam o 42'yi. 42 yapar. Çıkardığımda 2 gün kalır. 6 hafta çalıştığına göre ben bunu 6 ile çarpacağım. 6 kere 8 48 elde 4. 24 4 daha 28 elde 2. 6 2 de elde 8. 888 lira 6 haftada kazanacağı para olacak. Bitti mi? Bitmedi. Kalan 2 günü nerede alacağım? İkisi de hafta içi olabilir. Bir hafta içi bir hafta sonu olabilir. İkisi de hafta sonu olabilir. Ama bana en fazla kaç lira kazanır dediği için pahalı olan ücret tarifesinden o 2 günü değerlendirmeyi tercih edeceğim. 2 günü hafta sonu çalışırsa 48 lira da buradan gelecek. Toplamda 8, 8, 16 elde 1, 12 bir daha 13 elde 1, 936 lirayla bu süreci tamamlamış olacak. Cevap Ceyhan'mış. Önemli olan o kalan 2 günün nerede olduğu. Gerisi her türlü 6 hafta. Güzel soru. Çok güzel soru. ÖSYM biliyor bu işi ya. Elinde belirli sayılarda 2, 3 ve 5 litrelik 3 çeşit kova bulunan Dilara bu kovaların her birini birer kez su ile tam doldurarak başlangıçta boş olan su deposuna aktardığında depo tam dolmakta ve su artmamaktadır. 2, 3 ve 5 litrelik 3 çeşit kova var. Şimdi Burada bazıları şey diyor. Hocam diyor 2 litre, 3 litre, 5 litre, 3 çeşit kova var diyor. Birer kere doldurdu diyor. Depoya döktü diyor. Depo doldu diyor. 2, 3, 5, 10 litre yaptı. Depo 10 litre diyor, çıkıyor işin içinden. Ama o iş öyle değil. Çünkü burada her kovayı birer kez su ile doldurduğunu söylüyor ya. Yani 2 litrelik kaç tane var bilmiyorum. Birkaç tane var. 3 litrelik birkaç tane var. 5 litrelik birkaç tane var. Bu yüzden hani 2'den kaç tane, 3'ten kaç tane, 5'ten kaç tane olduğunu bilmeden ben bu soruyu net bir şekilde çözemeyebilirim. Bunun için ek bilgilere ihtiyacım var ki ek bilgiler de zaten burada. 2'den A tane olsun, 3'ten B tane olsun, 5'ten C tane olsun. O zaman bizim depo, bizim su deposu 2A artı 3B artı 5C litre su alır. Hangisi kaç tane bilmediğim için tek tek yazdım. Bitti mi? Bitmedi. Okumaya devam ediyorum. Diyor ki 2 litrelik kovaları kullanmasaydı, niye kullanmıyor? Kullansın. Hayır, öyle değil. İlla bizi uğraştıracak. 2 litrelik kovaları kullanmasaydı diğer kova çeşitlerinden fazladan birer tane kova kullanacaktı. Şimdi bak, sorunun güzelliğine bak. Sorunun inceliğine bak. Sorudaki bilginin Türkçesine bak. Diyor ki 2 litrelik kovaları kullanmasaydı, yani 2A'yı kullanmasaydı, diğer kova çeşitlerinden yani 3 ve 5 birer tane kovayı kullanacaktı. 3'ten bir tane, 5'ten bir tane kullanacaktı. Buyur. 2A buna eşitmiş. Diğerlerinden birer tane aldığımda 2A olacakmış. Yani 2A 8'den A 4'müş. A 4'müş. A'yı buldum. Ya. Devam. 3 litrelik kovaları kullanmasaydı. Yani 3B. 3 litrelik bütün kovalar 3B litre su alıyor. Diğer kova çeşitlerinden fazladan 3'er tane kova alacaktı. Şimdi 3 litrelik kovayı kullanmayınca diğer kova çeşitleri ne oluyor? 2 ve 5. 3'er tane alıyor. Yani 3 tane 2 ve 5 litrelik kova kullanıyor. Buradaki 3'ler sadeleştiğinde B 7 oluyor. B'yi de bulduk. Çok güzel. B'yi de bulduk. Ve bir madde daha var. 8 litrelik kovaları kullanmasaydı. 8 litre nereden çıktı buradan? 5 litrelik kovaları kullanmasaydı. Yani 5C diğer kova çeşitlerinden fazladan 8'er tane kovayı. Yani 8'er tane 2 ve 3 litrelik kova kullanacaktı. 2, 3 daha zaten 5 yapıyor. O zaman 5'ler gidiyor. C de 8 oluyor. C'yi de buldum. Artık her şeyi buldum.
Bitti bitti, soru bitti. Cümlede ne demek istediğini anladığım anda soruyu bitiriyorum zaten. Ve diyor ki tam dolu su deposunda kaç litre su vardır? Yani git diyor şunu hesapla. 2 kere 4 8. 3 kere 7 21. 5 kere 8 40. Toplarsam 69 litre su vardır. Cevap Ceyhan. İstediği kadar uzun olsun. İstediği kadar uzun olsun. Denklem çok kısa. Denklem çok basit. Hikayeyi anlaman önemli. Bunun için de ne yapacaksın? Tekrar söylüyorum. Paldır küldür okumayacaksın. Baştan sona böyle okuyup geçen çok var. <laughs> Bulamadım ona söyleyecek bir şey. Baştan sona okuyup geçen çok kişi var. Sen öyle şeyler yapmayacaksın. Birinci cümleyi okuyup bir sonuca varacaksın. İkinci cümleden bir sonuç çıkaracaksın. Üçüncü cümleden bir sonuç çıkaracaksın. Bir bakmışsın soru bitmiş. Olay bu. Bu soruya bayılıyorum var ya. ÖSYM'nin son dönemde çıkardığı soru tarzlarının en önde gelenlerinden bir tanesi bence bu. Çok güzel bir soru. Her birinde 2 ya da 3 kişinin çalıştığı ofislerden oluşan bir iş yerinde başlangıçta 3 kişinin çalıştığı ofis sayısı 2 kişinin çalıştığı ofis sayısından 9 fazladır. Bir daha okuyalım. Her birinde 2 ya da 3 kişi çalışıyor. 3 kişinin çalıştığı ofisler var, 2 kişinin çalıştığı ofisler var. Bu iş yerinde başlangıçta 3 kişinin çalıştığı ofis sayısı bu. 2 kişinin çalıştığı ofis sayısından 9 fazla. Yani ben buna x dersem bu x artı 9 tane. Biri diğerinden 9 fazla. Sonra diyor ki bu iş yerinde yapılan 5 yeni ofise 3 kişinin çalıştığı ofislerin 10 tanesinden birer kişi alındı. Dur. Bak şimdi operasyona bak. Atraksiyona bak. Buradaki var ya aksiyon acayip acayip. Çok iyi dinle burayı. 5 yeni ofis yapıldı. 5 tane yeni ofis yapıldı. 3 kişinin çalıştığı ofislerin 10 tanesinden birer kişi alındı. 10 tanesinden birer kişi alınırsa 10 kişi alınmış olmadı mı? 10 kişi alındı ve bu 10 kişi ikişerli olarak yerleştirildi. Yani bu yeni yapılan bu 5 tane ofis artık kaç kişilik? 2 kişilik. Eğer 2 kişilikse Tam da buraya 5 kişi, 5 ofis eklendi. Tam da buraya 5 ofis eklendi. Yeni yapılan bütün ofisler 2 kişi. Bitti mi? Hayır. Buradan 10 tanesinden birer kişi aldık ya. Buradaki 3 kişilik ofislerin 10 tanesinden birer kişi aldık ya. Artık onlar kaç kişi kaldı? 2 kişi. Bak çok dikkat et. Buradan 10 tane ofisi aldık. 10 tane ofisten birer kişi alınca artık onlar 3 kişilik değil, yeni haliyle 2 kişilik oldular. Yani onların isimleri değişti. Artık o 10 tane ofis eskiden 3 kişilikti. Artık orada yok. Yeni haliyle 2 kişilik oldu. Bu yüzden buradan düştüm. Envanterden düştüm onu. Diğer tarafa ekledim. Buradan çıktı, bu tarafa geçti. Tamam. Son durum ne? Son durum 3 kişilik ofis sayısı x artı 9'dan 10 çıktı. X eksi 1 tane. 2 kişilik ofis sayısı x'e 5 ve 10 ekledim. X artı 15 tane. Son durumda 2 kişinin çalıştığı ofis sayısı yani bu. 3 kişinin çalıştığı ofis sayısının yani bunun 2 katı oluyormuş. Dağıttım 2x eksi 2. Bu zaten x artı 15. Aldım bu tarafa x oldu. Eksi 2'yi gönderdim 17 yaptı. X'i buldum artık x 17'ymiş. Eğer x 17 ise başlangıçta bu iş yerindeki ofislerde toplam kaç kişi çalışmaktadır dedi. 3 kişinin çalıştığı x artı 9 tane ofis var. 17 artı 9 tane ofis var. Bu 3 çarpı 26'dan 78 kişi yapar. 2 kişinin çalıştığı x tane ofis var. 2 kişinin çalıştığı 17 tane ofis var. Bu da 34 kişi yapar. Toplayınca 112 kişi çalışmış olur. Cevap Edirne'ymiş. Çok güzel soru. Çok önemli bir soru. Çok detaylı bir soru. O 10 kişiyi 3 kişilik, daha doğrusu 10 kişiyi 3 kişilik ofislerden birer birer aldık ya. 10 tane ofisi görünürdeki listede 3 kişiliklerden düşüp 2 kişiliklere eklemek zorundayım. Çok güzel soru. Bayılıyorum böyle sorulara. Ama sorudaki inceliği görüyor musunuz? Sorudaki inceliği görüyorsunuz. Görüyorsunuz mu? <laughs> Türkçem kaydı. Öznur Hocam bana Türkçe öğret. Devam. Oo, güzel bir soru. Bu da güzel bir soru. Bir firma çalışanları sattıkları her bir ürün için prim almaktadır. Adnan ve Hatice'nin yapmış olduğu satışlarla ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Adnan, Hatice'nin 5 katı kadar ürün satmıştır.
Şimdi Adnan var. Yazalım bak. Hatice var. Biri diğerinin 5 katı. Hatice x tane satarsa Adnan 5x tane satacak. İkisi toplam 720 lira prim almış. Toplam kaç tane ürün satmışlar? 6x. 6x için 720 lira ürün, daha doğrusu prim alıyorlarsa 6x 720 ise bir tane x 720'yi 6'ya böldüm 120. Hatice 120 lira prim alacak. Toplam 720 ise kaldı Adnan'a 600 lira prim. Ki zaten bunun 5 katı 600. Hatice 16 ürün daha satsaydı Adnan'la aynı miktarda prim alacaktı. Bak, Hatice'nin Adnan'a yetişmesi için, kaç lira daha alması lazım? 600'den 120 çıktı 480. Bunun için kaç ürün satması lazım? 16 tane ürün satması lazım. 16 tane ürün satacak, cebine 480 lira para girecek. Buna göre ürün başına kaç lira prim alırlar diyor. 16 tane ürün 480 ise bir taneyi bulmak için 480'i 16'ya bölersin, 30 lira prim alırlar. Bitti bu kadar. Farkı yok. Hiçbir farkı yok. Sayı problemi çözmeye devam ediyoruz. Sayı problemi gibi düşünmeye devam ediyoruz. Özetleye özetleye çözmeye devam ediyoruz. Başlangıçta boş olan bir depoya önce 30 adet A ürünü, sonra da 40 adet B ürünü konuyor. Bak A, A, A 30 tane. <coughs> Burada 30 tane A var. Sonra B, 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 B. Burada da 40 tane B ürünü var. Önce 30 tane A, sonra da 40 tane B ürünü konuyor. Birinci cümle, al sana özet. Bu depoya konan ilk 25 ürün. İlk 25 ürün. İlk 25 ürün hepsi de A. 25 tane A yapar. Ve son 45 ürünün, son 45 ürün, sondan başla 45 tane say. Sondan 40 tanesi B, değil mi? Gene şöyle yuvarladım. Ha. 40 tanesi B, kalan 5 tanesi A. Bunların ağırlıkları birbirine eşitmiş. Oo, bunlar birbirine eşitmiş. O zaman al bu 5A'yı buraya. 20A eşittir 40B. 40'ı 20'ye böldüm. A eşittir 2B. A 2B'ymiş.
Sonra diyor ki depodaki tüm ürünlerin toplam ağırlığı 400 kilogram. Hepsini toplayınca 400 olacak. 30 tane A ile 40 tane B'nin toplamı 400 kilogram yapacak. Şimdi 2 tane B A'ya eşitse yarı yarıya bak dikkat et. 40 tane B 20 A'ya eşittir. 30A 20A da 50A yapar. 50A 400'e eşitse 400'ü 50'ye böldüğümde her bir A ürünü 8 gram olur. Bana da A ürününü sorduğuna göre cevap 8'miş. Finish. Çok güzel. Yaptığın tek bir şey var. Verilenleri özetliyorsun. Olayı bitiriyorsun. Tamam. Hiçbir şey bilmene gerek yok. Sadece okuduğunu anla, anladığını özetle. İçinde kırmızı ve sarı renkte belirli sayıda bilyenin bulunduğu bir torbada bir sarı bilyenin ağırlığı bir kırmızı bilyenin ağırlığının 3 katıdır. Bir tanesinin 1'e 3 oranına sahip olması aslında toplam ağırlığı için bana hiçbir fikir vermiyor. Çünkü hangisinden kaç tane olduğunu bilmiyorum. O yüzden oraya geçiyorum. Torbaya 10 tane daha kırmızı bilye eklendiğinde sarı bilyelerin toplam ağırlığı kırmızı bilyelerin toplam ağırlığından 80 gram fazla oluyor. Ve son durumda sarılarla kırmızıların toplamı 400 gram yapıyor. O zaman ben şunu karşıya atarım. Kırmızı yerine sarı eksi 80 derim. 2 tane sarı. Bu 80'i karşıya gönderirim. 480 gram olur. 480'i 2'ye böldüğümde sarılar 240 gram yapar. Sonradan eklenenler kırmızı bilye olduğu için sarıların ağırlığında hiçbir değişiklik olmamıştır. Başlangıçta sarıların ağırlığı neyse son durumda da sarıların ağırlığı odur. Bu yüzden torbadaki sarı bilyelerin toplam ağırlığı 240 gram yapar. Güzel soru. Vallahi çok güzel soru. Bana kalırsa hepsi güzel soru. Zaten soruların içerisindeki bu yaşanmışlıkları, soruların içerisindeki bu detayları, soruların içerisindeki bu pratik işte çözümlemenizi sağlayacak bazı fikirleri ortaya koymaya başladığınız anda soru kolaylaşmış olacak. Ah ah, Öğretmenler Günü ne zamandı? 24 Kasım. Ne öğrenciler var bak, görüyor musun? Anıl, Bade, Cansu ve Deniz adlı öğrenciler Öğretmenler Günü'nde matematik öğretmenlerine hediye almak üzere bir mağaza. Canlarım benim. Bizde mesaj geliyor. Hocam Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
İyi ki varsınız. Ama şimdi yani en azından böyle bir küçük ne o ekler, ne bileyim hani bir tencere sarma. Üf, bayılıyorum ya var ya. Bak öyle böyle değil, sarma de bana başka bir şey deme. Bir tencere sarma ya da bir köy böreği, tepsi böreği. Of of, rahmetli teyzem ne güzel yapardı ya. Vallahi nur içinde yatsın. Evet, neyse. Uygun olan hediye için ödeme yapmak üzere kasaya gelen 4 arkadaştan Anıl ve Cansu tutarı birlikte ödemiş. Bak böyle de can arkadaşlar var. Anıl ve Cansu tutarı birlikte ödemiş. Ertesi gün Bade ve Deniz Anıl'a 72 lira, Cansu'ya 24 lira ödemiş ve böylece hediye için ödedikleri tutarı eşit paylaşmışlardır. Anıl, Cansu gitmişler kasada ödemeyi yapmışlar. Bade ile Deniz demişler ki kasada, siz ödeyin biz size veririz. Sonra da gitmişler ertesi gün Anıl'a 72 lira vermişler, Cansu'ya 24 lira vermişler. Yani bu ikisi toplamda 96 lira vermiş. Eğer toplamda 96 lira veriyorsa ve herkes tutarı eşit paylaşıyorsa iki kişi 96 lira verdiğine göre bir kişi normalde 96'nın yarısı 48 lira ödeyerek hediye almış. Hediyeyi sorarsa 4 kişiler 48 çarpı 4'ler geçerim. Ama Cansu'nun kasada ödediği parayı soruyor. Cansu'ya niye 24 lira veriyor bunlar? Neden? Cansu kasada onların yerine kendi payına düşen paraya ek, onlar için de ekstra 24 lira verdiği için. O zaman 48 lira kendi payına düşen, 24 lira da bu iki vatandaş adına ödeme yapıyor. Toplamda 72 lira ödüyor bizim Cansu kasada. Cevap Denizli. Tamam. X yok, denklem yok, hiçbir şey yok. Sadece mantık. Bir mağazada ürünlerin yerleştirildiği bir rafa sağında ve solunda 40'ar santim boşluk bırakılarak özdeş ürün kutuları yan yana ve aralarında 4'er santim boşluk kalacak şekilde yerleştiriliyor. Raf var, ürünler var. Ürünlerin arasında 4'er santim boşluklar var. Başında 40 santim, sonunda 40 santim boşluk var. Öyle diyor. Ben demiyorum. Soru öyle diyor. Ben sadece şeklini çizdim. Eğer bu rafa verilen koşula uygun olacak şekilde 6 ürün daha yerleştirilseydi rafın başında ve sonunda birer santim boşluk kalacaktı.
Gene ürünlerin arasında 4'er santim boşluk var ama başta ve sonunda birer santim boşluk kalmış. Buna göre bir ürün kutusunun genişliği kaç santimdir diyor. Şunu çok dikkat edin. Başta 40, sonda 40, 80 santimlik bir yer var. Rafın başında ve sonunda. 6 ürün daha gelince başta bir sonda bir 2 santim boşluk kalıyorsa biz bu 6 ürün için 72 santimi feda ediyoruz. 6 ürün 72 santimi feda ediyoruz. Tabi bunların yanına o 6 ürünü eklediğim için bak sıfırdan koymuyorum. Mevcut kutuların yanına 6 kutu daha koyduğum için o 6 kutuya ekstra bir de boşluk ekliyorum. Yani boşlukla beraber 6 ürün 72 santim yer kaplıyor. O zaman bir ürünü bulmak için ne yaparım? 72'yi 6'ya bölerim. O da 12 santim olur. Boşluğuyla beraber 12 santimlik yer kaplıyor bu kutular. 4 santim boşluk varsa 12'den 4'ü çıkardığımda kalan 8 santim kutunun genişliğidir. Cevap A şıkkı. Kutunun genişliği 4 santimmiş. Pardon, 8 santimmiş. Boşluk 4 santim. Cevap A şıkkı. Aha. Aha. Ne bu? Turşu mu bu? Turşu mu yapıyor? Evet, turşu yapıyor. Of. Of. Turşu. Ayşe teyze içinde salata <laughs> yemek olunca işin içinde ne kadar mutlu oluyorum farkında mısınız ya? Vallahi. Ayşe teyze içinde salatalık ve havuç bulunan turşu kavanozları hazırlamaktadır. Bu kavanozlar küçük ve büyük boy olmak üzere iki farklı büyüklüktedir. Küçük, büyük. Her bir kavanozda büyüklüğü ne olursa olsun kullanılan salatalıkların toplam ağırlığının kullanılan havuçların toplam ağırlığına oranı aynıdır. Salatalık bölü havuç oranı sabitmiş. Küçük boy ve büyük boy. Kavanozlar varmış, salatalık ve havuç varmış. <laughs> Küçük boy kavanozda kullanılan salatalık ve havuçların ağırlıkları toplamı 300 grammış. Bak bunların toplamı 300'müş. Büyük boy kavanozda bu toplam ağırlık ise 450 grammış. Oran sabit. Oran sabit ve biri 300, biri 450 gram. Biri 300, biri 450 gram.
Peki kaça kaç oran var? 300'e 450. Sıfırları attım. 30'a 45. 15'e böldüm. 2'ye 3. 2'ye 3 oran var. 2'ye 3 oran var. Yani buna 2x dersem bu 3x. Buna 2y dersem bu 3y. 2'ye 3 oran var. 150, 300'e daha doğrusu 450. 150 ile sadeleştirdim. 2'ye 3 oran var. 2x, 3x, 2'ye 3'ye. Bitmedi. Ayşe teyze küçük ve büyük boy kavanozlardan birer tane hazırladığında kullanılan salatalıkların toplam ağırlığı 450 gram olmaktadır. Salatalıkların toplamı 5x 450 grammış. 5'e böldüm x 90'mış. X 90'mış. Bitti mi? Bitmedi. Eğer x 90 ise 2x 180. Toplam 300 ise 2y 120. 2y 120 ise y 60'tır. Artık x'i de biliyorum, y'yi de biliyorum. Bana neyi soruyor? Büyük boy kavanozda kaç gram havuç kullanılmıştır? Büyük boy kavanozun havucu 3y, y'yi 60 bulduk. 3 kere 60, 180. Cevap Edirne'ymiş. Doğru dürüst işlem yapmıyoruz ya. De gidi de. Vallahi bak. Doğru dürüst işlem yapmıyoruz. Sadece sorunun mantığını alalım. Ne anlatıyor anlayalım yeter. Eskiden var ya annem ne güzel tatlı yapardı. Gülçin Hanım annem olur. Yapar ama gerçekten yapar. Belli olmuyor mu? Yalnızca bitter ve beyaz çikolata kullanılarak hazırlanan bir tatlı tarifinde bitter ve beyaz çikolata belli bir oranda karıştırılmaktadır. Bak şimdi. Bitter, beyaz. Oran sabitmiş. Bunların oranı sabitmiş. 100 gram bitter, 100 gram bitter ve 150 gram beyaz çikolata alan Gülçin Hanım verilen tarife uygun olarak bu tatlıyı hazırladığında 10 gram beyaz çikolata artmıştır. O zaman beyaz çikolatanın 140'ını kullanmış. 100 gram bitter, 140 gram beyaz çikolata kullanmış. O zaman bu belli oran tamam hazır. 100'e 140. Sıfırları attım 10'a 14. 2'ye böldüm 5'e 7 oran var.
5'e 7 oran var. Yani bitterden 5x kullandığımda beyaz çikolatadan 7x kullanacağım. 5x, 7x. 180 gram bitter, 250 gram beyaz çikolata alan Sevgi Hanım ise, hadi bakalım buyurun. Sevgi teyze de annemin üniversiteden arkadaşı. Bunlar var ya çok tontişler ya. Beraber böyle buluşuyorlar, kafelere gidiyorlar, gün yapıyorlar. Bir de Şafak teyze var. <laughs> O da aynı üniversite arkadaş grubundan. Bunlar üçü altın kızlar derler ya hani. Tam da öyleler. Şimdi Gülçin Hanım'ın olayı bu. Bir de Sevgi Hanım'ın olayı var. O ne diyor? 180 gram bitter ve 250 gram beyaz çikolata alan Sevgi Hanım ise verilen tarife uygun olarak bu tatlıyı hazırladığında 40 gram beyaz çikolata ve bir miktarda bitter çikolata artıyor. Aha. Beyaz çikolatadan 40 gram artıyorsa 210 gram kalmıyor mu? 210 gram beyaz çikolata. Oran belli. 5'e 7. 7x 210 sa 30 katı. O zaman 5x'in 150 olması lazım. 5x'in 150 olması lazım. Ne kadar bitter çikolata var? 180. Ne kadarını kullandık? 150. 180'den 150 kullandıysak artan bitter çikolata 180'den 150'yi çıkardım. 30 gram olur cevap Bursa. Hiçbir şey yok soruda. Hikayeyi anla, ona göre özetini çıkart, olayı bitir. Şurada birazcık daha boşluk bıraksalarmış iyiymiş. Evet. Soru net. Soruda olmazsa olmaz bütün detayları kullandık. Ama işin özeti ne? Doğru okuyacaksın, doğru yorumlayacaksın, doğru planlayacaksın. Denklem kendiliğinden çıkacak. Sen de sadece ve sadece sonucu teyit edeceksin. Tamam. Evet. Sayı problemlerinin soru tarzlarını tamamladık. Artık kesir problemlerinin tam anlamıyla sorularına geçebiliriz. Hadi bakalım bir sonraki videoda da kesir problemi yapalım.